Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın birinin yaptığı proje sana yuva olur. Kimisi araştırmalarıyla bilimde öncü olur. Sizin bağışınızla çok güzel şeyler olur. Hadi az çok demeden Darüşşafaka'ya bağışta bulunun, eğitimle çocuklarımızın parlak bir geleceği olsun.
Benim yapacağım bağışla ne olur ki?
Neler olur neler. Hakan için umut dolu bir başlangıç olur. En büyük hayaller gerçek olur. Kim bilir, belki birileri milli takımın yıldızı olur. Bir diğeri bir sevdiğine can olur. Bakarsın.
Efendim merhabalar, sizleri gene benimle sunduğum bir programda paylaşarak baş başa görmek gurur verdi. Yakından tanıdığım, sevdiğim değerli bir arkadaşım bugün konuğum oldu. Ee, apar topar bir konukluk oldu çünkü heyecan içeren bir e, kağıtla, evrakla bana geldi. Tabii ben de bunu buradan sizlere iletmek için Sayın Volkan Kılıçarslan'ı konuk aldım. Volkan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Allah'a şükür.
Heyecan aşırı yüksek galiba.
Çok çok heyecanlıyım.
Hizmet aşkı, coşkusu sizde görüyorum ben şu anda.
Kesinlikle. İnşallah. İnşallah.
Şimdi Volkan Bey gerçekten çok değerli bir sanayici arkadaşımdır. Bir holding sahibidir. Bunun yanında e, deterjan ürünleri ve birçok mamullerde de çalışan bir bünyesi vardır.
Hizmet sektöründe çalışıyoruz.
Evet efendim.
Ee, üretim sektörün, sektöründe ticaret, lojistik, taşımacılık, yani her dalda varız.
Harika. Evet.
Tabii aile olarak.
Harika. Tam bir aile şirketi diyorsun.
Her biri aynen öyle.
Bir komandit diyoruz yani.
Aynen. Doğru, doğru.
Volkan Bey, eskiden beri siz siyaset alanında gördüğüm için bizlere çok program yaptınız, katıldınız.
Uzun süredir aranızda yoktum.
Hatırlarsanız.
Heyecanlıyım.
Şimdi ben bir belge var elimde, onu göstermek istiyorum. Efendim, e, alıntı belgesi aday adaylığınızın başvurusu resmen yapılmış ve bu şekilde bir alıntı belgesi aday adayımızın Bize gösterdiği bir belge. Bizim aday adayımız Sayın Volkan Kılıçarslan Bayraklı İlçe Meclis Üyeliğine adaylığına başvurmuş. İnşallah bu başvurunun sonucunda aday olarak görmek isteyeceğim simalardan bir tanesisiniz.
İnşallah nasip olursa, büyüklerimiz öngörürse Bayraklı için ki Gümüşpala'da doğdum, büyüdüm.
Aynen. Tabii ki.
Karşıyaka'da ikamet etmek.
O bankacılar durağı var Gümüşpala'da, meşhur bilirsiniz.
Aynen öyle. yedi bin seksen sokakta doğdum.
Evet.
ellinci yılda okudum.
Evet.
Ee, Bayraklı, Karşıyaka'dan ayrılmadan önce de Bayraklı'daydım.
Evet.
İnşallah Bayraklı yarayan, yani kanayan yaralarına merhem olmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Biz hatırlarsanız örnek yönleri gibi bir program yapmıştık Volkan Bey.
Çok büyük ses getirmişti.
Hatırlıyor musunuz? O gün yayınladık.
Evet, evet.
Yarın hemen sabahına o olaylar yapıldı, düzeltildi. Ve e, bu da sizin ne kadar iyi takip ettiğinizi, ne kadar yürekli çalıştığınızı gösteren bir örnekti benim için o gün.
Kesinlikle. Kesinlikle. Haberi yaptık. Ertesi gün e, direkt konu ele alındı ve düzeltildi, yapıldı.
Direkt konu ele alındı, düzeltildi. <laughs> Duyarlı bir şekilde biz de şaşırdık Volkan Bey, doğru söylüyorsun.
Şaşırdık yani. Evet, evet. Takip edenlerden teşekkürler.
Evet, e, şimdi Volkan Beyciğim, e, iki okulumuz var. Bir Karşıyaka'da, Çiğli'de.
Bir de Çiğli'de
Şimdi iki de başarılı müdürümüz var.
müdürümüz var, evet.
Bunlar gerçekten okulu harap aldılar. O harabeyi bir şahesere çevirdiler.
Cennet gibi yaptılar, evet.
Mesela şurada, burada durabilir miyiz Sayın Rejim? Ee, evet, bakıyorum bir işçi gibi çalışan bir okul müdürümüz.
Karşıyaka'da bir okul müdürümüz. Çalışıyor. Kesinlikle.
Müdürümüz kendi işini kendi yapmayı tercih edip, hatta e, burada e, bizim dekorumuzun aynısını uygulamış müdürümüz. Sanki ortak gibi değil mi olay?
Evet, evet. <laughs> Denk geldi.
Harika bir dekor. E, ve bunları müdürümüz kendi eliyle yapmış, kendi eliyle düzeltmiş.
Evet.
Kendisini buradan yürekten, gerçekten çalışan bir müdür olarak tebrik ediyorum. Ve diyorum ki işte her müdürümüze örnek olabilecek bir müdür perspektifi önümüzde.
Kesinlikle. Karşıyaka'mızın kahramanıdır.
Değil mi?
Okulu Muharrem Yılmaz.
İsmini alabilir miyiz müdürümüzün? Muharrem Yılmaz Bey'e bizi izliyorsa buradan başarılar ve Milli Eğitim'e de şunu söylemek istiyorum. Bakın, Sayın Karşıyaka Milli Eğitim Müdürlüğü, Sayın İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü. İşte böyle kişileri gerçekten değerlendirin ve bu kişilerin arkasında bugün durduğunuz gibi yarın da durun. Çünkü böyle çalışan müdürlere, böyle çalışan insanlara bu ülkenin ihtiyacı var.
Kesinlikle.
Ben de bunu buradan görerek, hatta bir ara gitmeyi de düşünüyorum kendine seyahat olarak.
İnşallah, inşallah.
Nasip olursa Sayın Müdürümüze bir röportaj Milli Eğitim'den izin alarak yapalım diyeceğim.
İnşallah. Bir de Çiğli'de bir müdürümüz var.
Evet, bir Çiğli'de bir okulumuz var değil mi efendim? Bu şu anda Karşıyaka hala da.
Ee, bu Karşıyaka, Karşıyaka. Bu da Çiğli'deki okulumuz.
Evet.
Selim Deniz İlkokulu.
İlkokulu.
Müdürü Bayraklı'dan atanan bir arkadaşımız.
Evet.
Okula öyle şeyler yapmış ki İnanamadım. Okulun çevresi, okulun içi, okulun dışı, hatta velilerden öyle teşekkürler geldi ki buna ben de şahit oldum.
Evet efendim.
Hani e, meclis aday adayla başladım da arkadaşlarımı geziyorum.
Tabii ki.
Şu kelimeyi kullandılar. Böyle bir müdür yok. Çocuklara baba şefkati.
Karşıyaka'yı tenzih ediyorum bu arada. Karşıyaka çok güzel çalışıyor.
Yok, Karşıyaka'da işin yani aynı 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 dergi içerisinde.
Oradan aynı dergah içerisinde.
E, bu müdürümüz de e, okulumuz için öyle şeyler yapılmış ki eski hali ve son hali ben fotoğrafladım görsünler diye. Okulun tabelalarını yenilemedi. Okula devasal e, reklam panolarımı yapmadı.
Evet, şu pisliği görüyoruz.
Okulun heh, okulun temizliği e, tabii ki okulun temizliği mi boyası mı kendisi de burada.
Daha önceki hali.
Mustafa Mehmet Mustafa Mehmet Saltık.
Müdür Bey sizi alayım. Mustafa Mehmet Saltık işte örnek bir müdür daha size.
Kesinlikle.
Bu Öğretmenler Günü'nde özellikle bu yayını yapmaktaki sebebimiz gerçekten öğretmenlerimizin, baş öğretmenlerimizin, en başta Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızın da bize öğrettiği çizgide çalışan bu harika müdürleri ve öğretmenleri tanıtmaktı. Görüyoruz ki müdürümüz burada öğrencileriyle şefkatli bir şekilde bir baba edasıyla ne kadar güzel cıvıl cıvıl kendi yüzünden de bu gözüküyor zaten.
Baş başa. Tabii ki. Müdürümüz öyle bir insan ki Büyükşehir Belediyesi'ne temasa geçerek U K M kararı çıkartıp okulun giriş ve çıkış saatlerinde kapanmasını, çocukların güvenliği açısından arabaların geçmesini, yani sabah saatlerinde araç girişine yolu kapattı.
Evet.
Akşam giriş çıkışlarda da yolu kapattı. Bu da çocukların güvenliğini oldukça arttırdı.
Trafik sorunlarla ilgili tabii ki.
Trafik yeri, evet, ve bunu belediyeye dilekçeler yazarak kendi çabasıyla yaptı.
Kendi çabasıyla. Şu mezbeleyi görüyoruz bakın şu anda. Bu mezbeler hep o müdürden önceki olaylar.
Müdürden önceki olay, müdür bunu bazı insanlardan destekler alarak okula büyük yatırımlar, evet kesinlikle e, sanayide, ata sanayi olsun, organize sanayide olsun, e, oradaki e, iş adamlarından destekler alarak okul aile birliğinin desteğini de, sınıf annelerinin de desteğini alarak okulu adeta cennete çevirdi.
Evet. Duyarlı iş adamlarımızdan.
Tuvalet, evet.
Devam edelim bakalım Sayın Reji hızlı bir şekilde. Mesela bu daha önceki bir haliydi, değil mi?
Evet. Şimdi esas konuya geleceğiz. Spor sahası yaptırttı. Kendi çabalarında bunu yaptırttı.
Evet efendim. Harika.
Şurada bir servet yatıyor.
Harika.
Ve bu müdür bunu okul aile birliği, idarecileri, sınıf annelerinin, velilerinin desteğinle yüksek bir fiyata bu basketbol sahasını yaptırdı.
Harika.
Bu basketbol sahası, e, dikkat ederseniz çocuklar yere düştüğü zaman ayakları hani plastik bir malzemeden yapılan var ya, öyle bir alan, profesyonel bir sahayı buraya getirdi ve bunu kısa bir sürede yaptı bu.
Evet. Evet, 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 evet efendim. Harika, harika, harika.
Evet, bu e, sömestr tatili oldu yani yedi günlük. O süre içinde bunu yaptırdı.
Evet efendim. Bravo. Müdürümüzü tebrik ediyorum. Devam edelim.
Ağaçların budanmasından da bahsediyor. O ağaçların budanmasını kendi sağladı.
Evet efendim.
Hiçbir yerden destek almadı.
Ve ağacı kesmedi. Ve ağacı kesmedi.
Kesmedi. Evet, kesinlikle.
Bir devam edelim. Bunlar eski hallerini görüyoruz şu anda.
Eski halleri, evet.
Devam edelim.
Temizlikler.
Okul temizliği.
Evet efendim. Devam edelim. Bu eski halini görüyoruz.
Eski hali tabii. Okulumuz boyandı. Bu
Ve şu anda artık restore haline başladı.
evet. Tuvaletin o harabeden dönüşü.
Ve ağaçların budanma hali.
Okulun budanması.
Ve ne kadar duyarlı bir hareket. Ağaçları kesmekten çok budayıp yapmayı tercih etti.
Bu da, bu da evet.
Mesela devam edelim efendim Sayın Reji. Ee, açalım bakalım görüntümüzü. Rejim oradan destek oluyor. Çok teşekkür ederim kendisine de. Budamayı geçelim. Bakın burada okullarımızın, sınıfların içleri boyanıyor.
Sınıfların boyanması.
Tertemiz bir şekilde.
Tekrar Karşıyakalı müdürümüz.
Evet.
Evet.
Yani genelde anlayacağımız şu, bizim e, logo olarak kullanacağımız bu konuda bir müdürün, iki müdürün daha doğrusu ne kadar duyarlı hareket içerisinde olduğu
Ki eminim bütün müdürlerimiz de böyle de.
mutlaka.
Ben sadece gördüklerim, çarpanlar, evet.
Göze bizim çarpanları ele alıyoruz. Eminim tüm okullarımızın müdürleri bu şekildedir.
Hepsi öyledir, hepsi öyledir.
Ee, bu ekranda tüm okullarımızın müdürleri çalışmalarını rahat rahat gösterebilirler. Bizim için hiçbir mahsuru olmadığı gibi gurur kaynağımız olacaktır. Şimdi ben okullardan şöyle bir yirmi dört Kasım'ın önemine doğru geçmek istiyorum. Bugünkü zaten yayınımızın amacı yirmi dört Kasım.
Kesinlikle. Bizleri var edenler, anamızdan babamızdan önce bizim bir doktor olmamızı, bir öğretmen olmamızı, bir hukukçu olmamızı, bir siyasetçi olmamızı, bakan olmamızı, düzgün, güzel insan, iyi insan olmamızı sağlayanlar, yirmi yaşında da olsa öğretmen, yüz yaşında da öğretmen olsa öğretmen.
Evet. İyi bir insan olmamızı, iyi bir insan olmamızı. Evet efendim.
İyi, doğruyu bize gösteren bu insanlar eli öpülesi insanlar.
Aynen. Size katılıyorum. Gerçekten doğru.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi şunu söylemek istiyorum Sayın e, KILINÇARSLAN. Yaşantınızda sizi yakın tanıyan arkadaşlarınızın bir tanesi benim. Biliyorsunuz.
Doğru.
Siz de beni çok iyi tanırsınız. Ve e, hep şu çizgiye baktım hayatınız içerisinde. İnme çıkmalar olsa bile hayatınızda daima yüksek düşündünüz. Ve hep oraya doğru hamleler yaptınız ve bir şekilde Allah da yardım etti, hep o hamleleri son başarıyla sonuçlandırdınız.
Kesinlikle. Allah nasip etti.
Şu anda önümüzde de bir aday adaylığı var.
Evet.
Şunu sormak istiyorum. Bayraklı'nın durumu belli.
Doğru.
Şimdi e, net çalışan bir başkan diyemeyeceğim. Çalışmayan başkan da diyemeyeceğim ama çok çok eksiler olan bir başkan diyeceğim.
Kesinlikle. Yok, çalışmayan başkan. Eks, evet, kesinlikle.
E, bu eksiler içerisinde tabii Karşıyaka Meclis, Bayraklı Meclis Üyesi olarak eskiden Karşıyaka'ya bağlıydı biliyorsun, dilimiz hep sürtüyor.
Doğru, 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 evet.
Bayraklı Meclis Üyesi olarak neler yapmayı düşünüyorsunuz? Mesela siz aday adayına adayla çıktınız ve seçildiniz. Ne çalışma yapmayı düşünüyorsunuz efendim?
İlk önce gördüğünüz gibi e, müdürlerimin yaptığı güzellikleri Bayrak'taki bütün okullara yansıtmayı.
Ama siz bunu yapıyorsunuz, biz bunu biliyoruz. Mesela her okula yaptığınız destekleri biliyorum. Bunun yanında deprem konusunda dört beş tır su gönderdiğinizi çok iyi biliyorum. Beraber gönderdik sizlerle bunu.
Allah razı olsun, evet, evet.
Hep o buradaydık bunları yaptığımız zaman.
Doğru diyorsunuz.
Sizlerle beraber bu konu üzerindeydik. Siz gönderdiniz, biz destek olduk. Ee, tabii bunun bütün mali yükü size olmak şartıyla siz karşıladınız. Ee, şunu da söylüyorum. Mesela Karşıyaka'da okullar dışarısında Bundan yapacağınıza eminim. Böyle bir perspektifim yok.
Evet.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Parklar, bahçeler, çocuk alanları. Bunlarla ilgili düzeltmeler var mı kafanızda Sayın Kılıçarslan?
Bayraklı'da kesinlikle var.
Evet.
Yani Bayraklı'da heykel belediyeciliği yapılmayacak. Bayraklı'da çocuklar üzerine çalışılacak.
Evet.
Ee, örnek vereyim. Bazı sokaklarımızda ee, çocuk sokakları, yani küçük oyuncaklar, yerdeki e, çizik, kesinlikle o e, şey karar alınarak, meclis kararı alınarak sokağın kapatılıp çocuklara tahsis edilsin.
Harika bir proje. Minyatür gibi diyebilir miyiz?
Orada seksek oynasınlar.
Evet. Aynen.
Geçmişteki oyunları orada görsünler.
Hani bizim yaşadıklarımız yaşasınlar diyorsun.
Yaşasınlar kesinlikle.
İnternet bağımlılığı bitsin.
Bitsin.
Esrar eroin Allah korusun bunlar olmasın.
Kesinlikle. Onun dışında Bayraklı bazı kırsal bölümleri var.
Mutlaka var.
Elimizden geldiği kadar çocuklarımızı bazı kurum ve kuruluşların desteğini de alarak, bunlardan biri TÜGVA'da olabilir, Türk Eğitim Vakfı gibi.
Evet efendim. Evet efendim. Çok güzel vakıftır.
Ee, e, tabii bu, onların da desteğini alarak çocukları e, yeteneklerine göre spor alanlarına, spor kesinlikle, kesinlikle bunları sağlamak.
Sınıflandırılması diyorsunuz yani.
Milli Eğitimimizin, Spor Bakanlığımızın desteklerini alarak çocuklar için, gençler için yapabileceğimiz her şeyi inşallah orada yapacağız.
Şimdi
Artı bir kütüphane aklımda, hep hayalimdi.
ben açıklamadığı ama içeride açıkladığı bir projeden bahsedeceğim. Onu bana ne olur açıklama abi dedi ama ben bunu açıklayacağım. Hep bu projeyi gizliyor ama kafasındaki esas proje şu. Bakın, özür dilerim, bunu açıklamak zorundayım ee, Sayın KILINÇARSLAN.
Dinliyorum.
Hayır dediniz ama açıklayacağım. Ee, çocuklara kamp alanları diyor. Bakın, bir gölet tarafı olabilir, efendim mesela bir Karagöl tarafı olabilir.
Bayraklımızda da uygun yerler var.
Var zaten böyle alan.
Var.
Biz diyor ki bunları da yapacağız.
Var.
Orada hem engelli çocuklarımızı hem normal çocuklarımızı kaynaştıralım projesi vardı. Bunu lütfen açıklar mısınız? Ben bunun açıklamasını istiyorum.
Kesinlikle e, Bayraklı'da Gümüşpala'yla e, Cengizhan arasında dağlık, ormanlık bölgelerimiz var.
Evet.
Burada çocuklarımıza belli yaş grupları, hem engellerimize belli yaş gruplarına, hatta bazı hasta e, insanlarımız için orada bungalov evler belediyemize yapılıp parası olmayanlara ücretsiz, e, normal paraları da çok komik rakamlarla değişik ortamlarda onları,
Hem engellilerimiz. Evet efendim. Evet. Harikasınız. Olanlara da cüzi bir ücret. Mesela atıyorum, Sayın KILINÇARSLAN, şöyle söyleyebilir miyim? Mesela diyelim ki e, maddi durumu olmayan bir insana destek oldunuz. Yemesi içmesi oradan. Ulaşımı biz sağlayacağız diyorsunuz.
doğru.
Doğru. Parası olan bir insan da mesela bir otelde bin liraya kalıyorsa orada yüz liraya kalacak gibi bir şey ben proje biliyorum.
Belediye olarak kesinlikle tabii ki herkese açık olacak. Özellikle Bayraklı halkına.
Değil mi?
Çünkü Bayraklı halkın belli bir kısmı e, yani maddi durumu, evet, evet, çok çok istekliler.
Buna aç. Buna aç. Bu hizmetlere aç. Bu hizmetlere muhtaç.
Evet.
Yani neden bu belediyecilik anlayışında yalnız bir e, ölçü alınarak yapılıyor? Neden hep genel düşünmüyor? Siz bu intibayı yıkan bir düşünceyle geliyorsunuz şu an benim karşıma.
Doğru, doğru. Kesinlikle değişiklikleri yapmamız lazım. Yapacağız, nasip olursa. Küçük bir örnek yine vereyim. Sümeyye Meydanı'nda biliyorsunuz.
Evet efendim.
Oradaki heykel çalındı mı? Ne oldu?
Kayıp.
Dikkat, kayıp.
Kayıp bulamıyor.
Tekrardan bir heykel yapılıyor. Ya heykel, heykel, heykel.
Şimdi biz tabii ki burada Volkan KILINÇARSLAN Beyefendi'yi tanıdığımızdan dolayı rahat konuşabiliyoruz.
Olmuyor. Olmuyor.
Biz takipçiniz olacağız. Verdiğiniz sözler şu anda burada ekran başında kaydoluyor ve diyorsunuz ki ben sözlerimin arkasındayım.
Arkasındayım.
İzmir Türk'te bunların takibinin arkasında olacak efendim.
Kesinlikle, kesinlikle. Verdiğim her şeyi yaptıramazsam bile yapacağım. Bu kadar net.
Daha büyük bir kelam var mı efendim? Yani ben bu olanakları hazırlarım diyor Volkan Bey ve bunları bir şekilde Bayraklı halkına sunarım.
Yani.
E, takdir halka aittir ama ben bunları sunarım diyor.
Kesinlikle.
Peki Volkan Bey, şimdi güzel notlarımızda çok iyi yayınlar diyenler var ama hepsini okursam yetiştiremeyeceğim. Ee, birçok kişi yazmış. Ben direkt sorularıma geçmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bu park bahçeleri olsun, tatil yerleri olsun düşündüğünüz, tabii bunun yanında hep düşündüğünüz bir kütüphaneydi. Değişik bir kütüphane, internet kütüphanesi diyorsunuz siz ona.
Kesinlikle, evet. Evet, elektron e- e-kütüphane diyelim.
İnteraktif kütüphane diyoruz.
Evet, bunu da kırsallarımızda, yani şöyle söyleyeyim, Onur Mahallem'de, Doğançay'ımda, Gümüşbalam'da, Emek Mahallesi'nde her Örnekköy'ün belli bir kısmı, belli bir kısmı.
Örnekköy size mi bağlı? Bir kısmı galiba. Evet.
Buralarda elektronik kütüphaneler yapma e, projem var. Onun dışında herhalde halk ekmeği bu buralarda da uygulayabiliriz diye düşünüyorum.
Bir yakın proje diyor, bunu değerlendireceğiz ama tabii perspektifine bakacaksınız konunun.
Yani çünkü çok az. Tabii ki, tabii ki.
Ama bu sadece bir olası ihtimaller içerisinde var diyorsun.
Yani e, aşevleri iptal oldu biliyorsunuz.
Yüzde yüz olmasa da
Onları tekrardan bir şekilde aktif hale getirmek.
çok üzücü. Çok üzücü. Evet.
O da e, içine bu utkudur.
Tahminim bu Bayraklı Kızılay'la da omuz omuza bir çalışma diyebilir miyiz Sayın Başkanım?
Bayraklı Kızılay Başkanımız Metin Köroğlu çok güzel çalışıyor.
Sayın Başkanımızı saygıyla karşılıyorum.
E, a, şey Murat Aksakal'la beraber, e, Samet Akalın'la beraber çok güzel işler yapıyorlar.
Evet efendim. Yani burada bir ortak dayanışma olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle onların desteği, benim desteğim, belediyemizin desteği.
Duyarlı halkımızın desteği, onlar hep artı pozisyonlar.
Kesinlikle böyle büyük e, projelere imza atabiliriz.
Peki bunlar için zamanınız kısıtlandı. yüz yirmi bir gün kaldı galiba yanılmıyorsam Sayın Başkanım.
Az kaldı, evet. E, aday adaylığı şu an gündemde. Adaylık olması için bir otuz gün içinde o da belli olacak nasipse inşallah.
İnşallah. İnşallah. Bu da belli olacak ve aday olduğunuzda bu sözleri biz sizi ekrana bir daha taşıyarak aday olarak da almak istiyoruz efendim.
Kesinlikle. İnşallah.
Böyle seri programlar yapıp bu adaylıktaki her projeyi bir programa yayalım isterseniz. Burada ne yapılacak, nasıl yapılacak, ne gibi altyapı gerekiyor, bunlar için ne gibi masraf gerekiyor, nereden ne kaynaklar bulunabilir? Biz bunu değerlendirmek istiyoruz her programımızda.
Doğru. İnşallah, inşallah.
Siz de uygun görürseniz.
Kesinlikle. Özellikle seninle Devam.
<laughs> Çok teşekkür ederim dostuma. Gerçekten güzel, onurze eden kelimeler kullanıyor kendisi. Ki biz de her zaman gerçeği söylüyoruz. Volkan Kılıçarslan'la çalışmak bir farklılıktır, bir boyuttur. Bu boyutu yaşamanızı tavsiye ederim. Denemekten zarar gelmez. Bazen denediğiniz şey çok önemli, büyük değerleri ortaya çıkartır. Ben de diyorum ki hazır denenmişi denemeyin. Gelin denenmemiş bir şekilde denenmeye hazır projeler olan bir insanı buradan değerlendirin diyorum sayın halkımıza. İnşallah Bayraklımızda bu duyarlılığı gösterecektir.
Koydukları gibi almasını bilirler.
O kadar.
Yapamazsa alırlar.
Hani Mustafa Kemal Paşa'mızın bir sözü vardı. Yanındaki paşasına diyor ki, paşam bakın Çanakkale'ye girdi gemiler. Paşa gayet soğukkanlı. Geldikleri gibi giderler.
Doğru.
Şimdi siz de diyorsunuz ki bu hizmetler olmuyor, biz yaparız. Siz merak etmeyin. Doğru mu efendim sloganınız?
Kesinlikle. Buradan da bütün öğretmenlerimin ellerinden, gözlerinden hepsini Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Lütfen. Biz de aynı şekilde.
Özellikle canla başla çalışan örnek müdürlerimize gösterdik.
Bunlar gibi tüm müdürleri.
Ki, ki bunun gibi bütün müdürlerim de böyle olduğundan adım gibi eminim.
Aynen efendim, aynen efendim.
Hepsi de bu yolda daha güzel, kesinlikle kesinlikle
Bunlar sadece ön plana gelmiş görüntüler. İnanın daha neler var.
anlatılmaz. Öyle müdürler var ki Urla'da olsun, geziyorum, Karaburun'da olsun, her yerde hepsi birbirinden daha e, değerli, e, nasıl söyleyeyim ben size, daha çok çalışan çocuklar için kesinlikle, kesinlikle.
Tabii efendim. Balçova'da olsun, Karşıyaka'da olsun, her yerden. Değerli derler ya. Müdürlüğü hakkıyla yapıyorlar. Evet, ben burada bu Volkan Kılıçarslan Beyefendi ile yaptığımız güzel söyleşinin yavaş yavaş sonuna gelmeden önce şunu söylemek istiyorum.
Çocuklarımız için çok güzel.
yirmi dört Kasım Dünya Öğretmenler Günümüz. Kutlu olsun. Tüm beni yetiştiren ve tüm ülkemdeki değerleri yetiştiren bu mübarek insanlara en derin saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sizler olmasaydınız millet olmazdı. Sizler olmasaydınız devlet olmazdı. Sizler olmasaydınız insanlık olmazdı efendim. Hepinize bu üstün çabanızdan çok teşekkür ediyorum değerli öğretmenlerim. Ee, ve Volkan Bey'e diyorum ki, Volkan Bey, şimdi şöyle bir kamera var karşımızda.
Evet.
Orada sizi Bayraklı'da bir sürü arkadaşımız izliyor. Büyüklerimiz, küçüklerimiz, yaştaşlarımız. Onlara son kelamlarınızda neler söylemek istersiniz? Buyurun efendim.
Bayraklı'nın geleceği için, Bayraklı'nın çocukları için, Bayraklı için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bunu size burada bir şeref sözü olarak veriyorum. Bayraklı için, güçlü bir Bayraklı için hep beraber el ele. Çok teşekkür ederim.
Şimdi efendim öyle bir kelam geldi ki üstadımdan, güçlü Bayraklı için ki e, şu anda YouTube'da bir rekor kırıyorsunuz. elli üç kişi bizi izliyor. Harika. E, demek ki inandırıcı, gerçekçi tavırlarınız halk içerisinde kabullendirilmiş. Efendim ben diyorum ki Doğru insanları seçelim. Bu seçim bir siyasi parti seçimi değil. Bu seçim hizmet edebilecek adayların seçimidir. Hangi siyasi parti olursa olsun, siz hizmet edecek adaya inanıyorsanız ve meclis üyenize inanıyorsanız onlara destek verelim. Bakalım Allah'ın izniyle bu güzel seçimden sonra ülkemizin yerel yönetimlerini ne kadar güzel hizmetlerle devam ettirebileceğiz, nasıl yapabileceğiz bunu göreceğiz. İzmir Türk ekranlarına Volkan Bey tekrar çok çok teşekkür ederim. Bu iş yoğunluğu arasında hastaneden geliyor kendisi, eşinin sorunları vardı ama e, kırmadı bizi, yayınımıza geldi.
Kesinlikle evet.
Biz de onu ağırlamaktan mutlu olduk. Her şey gönlünüzce olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Okumak istiyor. Her şeyden çok. Daha okula bile gitmeden bir tabeladan tanıdı ilk harfi. İlk sözcüğü bir şişenin etiketinden söküverdi. Bilgiye aç, susuz, merakı nasıl da sonsuz. Ve biliyor, imkanı olsa dünyaları yerinden oynatabilir. Ülkesinin gururu olabilir. Ama işte bazen iki artı iki dört etmiyor. Ve ne yapsa, ne kadar istese de asla gücü yetmiyor. Okumak istiyor. Okutmak ister misin? Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında gençlerimiz sizin desteğinizle okusun. Cumhuriyetin geleceği onlar olsun.